Merhaba arkadaşlar, ne zamandır video atamıyordum çünkü sınavlar vardı arkadaşlar. Artık atmaya başladım arkadaşlar. Ee, bak yeni oyuncular da almayı, almayı düşünüyorum. Mesela Bale. Bale çok iyi bu arada, Bale. Bir, bir, Bale'ı çok seviyordum ben çok küçükken. Ama artık kötü bence yani. Bana göre artık kötü olmaya başladı. Bakın Hazard'lar. Onları da alacağım. Tabii De Bruyne acayip iyi bir oyuncu. Hazard'ı alalım ama Hazard bu yani bu yıl hiç güzel değil. Eski yıldaki iyi oynayan oyuncular bu yıl çok kötü. Bakayım bakayım dur bir dakika şöyle yapak. Vay. <laughs> Bu ne oğlum? Medikim ya. Oo, Muhammed Salah. Sal oğlum beni, sal değil mi? Öyle diyor Muhammed Salah. Salın beni artık diyor. Bana defans gerekiyor. Ee, defanslı olan kişi gerekiyor. Hmm. Day ne demek ya? Day defans mı? C V diyor. C M falan. Defans yazsam şuraya. Def yani. Def yani. Bu def. Oo çok güzel o, abi. Bu oyun çok iyi. Silva. Yani Silva. Acayip iyi. Bir tane daha e, defans alacağım. Bir de bunu alak. Yani pik. Yani lan ben bunu çok seviyorum. E, ne ya ismini konuşun dedim. Pik yani. Bir de Aa, Griezmann var. Dur. Defans ay Griezmann da varmış. Güzel. Orta saha mı Griezmann? Yok. Kalecisi ka kat. Nasıl yani? Ha buna kaleci. Tamam. Güzel. Oyuncu satabilirim orada. Oyuncu da satabilirim. Mesela çok kötü oyuncular var ama satmayacağım. Mesela bu var ya acaba. Ama satı, sattı aldığım oyuncu. Şimdi göre çok kötü. Şimdi takımı kuralım. İyi. Aldığım oyuncular yok. Alım aldığım oyuncular yok. Ha burada. Ha, tamam, ben diyorum nerede bu oyuncular? Bir dakika şimdi defanstan başlayalım. Defans şöyle. Ramos var ama Ramos yerine daha iyi oynuyor. Peki. Peki aynen bu arada şimdi hatırladım. Peki koydum.
Sonra Bale'i buraya koydum. Ramos'u şuraya koyacağım biraz. Aslında Ramos'u koymayacağım ya. Aynen böyle takım iyi. Abi bir dakika, şurada bir tane defans ihtiyacım var. Defans, defans, defans orada var da bir oyuncu. Ramos'u mu koyacağız? Hadi Ramos koyalım, Ramos. Tam abiler, çok iyiler. Rol. Penaltı. Penaltı Ronaldo mu olsun? Penaltı Ronaldo'sun. Servis vuruş Modric. Sağ kanat, sol kanat, Modric kullanıyor. Kaptan Modric değil bu arada. Kaptan Modric değil lan. Adam al. Kaptan. Messi. Yok Ronaldo olsun. Ronaldo, Ronaldo. Ha. Kaptan Ronaldo abi. Bak hız, hız, hız zaten ona. Yok diyeyim. Tamam hadi maç olsun. Bu oyunun Messi daha iyiymiş. Tamam. Hmm. E S I ya biz S I anladım. Senin ismin ne? Biz acayip bu arada. Ben burada oyunu unuttum. Şöyle. Şöyle. Nasıl adam? Ha aynı. Hmm, tamam ben doğru oynuyormuşum. Ben yanlış oynuyorum sanırım. Oğlum neden bu adam öyle? Heh. Oo, oo, Suarez. Yapıyorsun bu işi. Oğlum A, A, A'ya basınca koyamıyorduk. Şimdi yeni doğru lan. <laughs> A'ya basınca koyuyorduk. Ben top var sanıyorum. Heh tamam. Aferin Pique. Oo çok iyi. Modric. Modric. Modric çok iyi abi. Ver şunu bas. Ver bir yana. Koş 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 koçum koş. Ver bası. Hadi oğlum koyun. Şut nasıl nereden basılıyor? Al al mı? Aldı galiba. Abi abi kafama vurdu. Abi abi kafama vurdu. Geri şu hocam. Görüyorsun. Lan. Ne o topa? Uf. Lan, aa, lan oğlum B'yi basacağım yanlış. Tuşlara alışamadım çünkü. Ne zamandır oynamıyordum.
Tamam. Oğlum ama ben pas verecektim, adamın pas verdi. Şut çekmeyecektim oradan. Oyunu unuttuk ya. Oğlum ben nereye pas veriyor oyuncu bak. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Abi kaleciye pas veriyor valla. Adamlar kalecisi pas veriyor, bizim oyuncu pas vermiyor. Oğlum. Ha. Lan. At. Abi ne ya? Ya valla biz atağa çıktığımız iki yer oluyor ya. Abi. Reklamlardan bıktım vallahi ya. Devam et. O nasıl ya? Doğrusun. Ben koy, kayma tuşuna bastım. Ama çok bir şey ya adamlar ya. Oğlum ya Allah'ım belanı, oğlum ben pas veriyorum pas. Pas veriyorum pas. Ben vurmuyorum. Çok saçma. Bu arada oyunda gerçekten hataları çok, o yüzden ben bu oyunu oynamıyorum. Abi hataları çok. Ben oradan adama pas vereceğim yukarıdan ama. Ama kaleciye veriyor. Hataları çok abi bunun, bu oyunun. Bak koşma hızı da yok. Böyle yürüyorum böyle. Mükemmel abi. Al bak şimdi bak bak. Ya abi nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Bizim orada oyuncu var mı? Var mı? Allah aşkına ya. Oy! Uf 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 uf. Uf uf uf, şuna bakın. Abi ne vurdum be. Of of of, baksanıza. Uf uf, bak bak nasıl, bak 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 nasıl ama nasıl gidiyoruz. Bak bak.
Şuraya baba. Bak bak top gidiyor. Ben o yürüyerken vuruyorum. Abi bir de kaleye bak, dur dur. Dur. Birazcık yukarı gideceğim, dur. Uf. Dur dur dur. Nasıl giriyor lan o top? O top nasıl giriyor lan? Oha. Nasıl oluyor lan? Abi direğe mi çarpıyor yoksa bana mı öyle gidiyor? Bakalım bakayım. Abi en köşeden bak. Tam köşe. Tam direkten bak. İşte direkten. Uf, çok iyi. Çok iyi. Abi mükemmel bir gol ya. Şunun iyi golüne bak ya. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi gidiyoruz. Bence dünyanın en güzel golü. <laughs> Kime attın? Ronaldo attı değil mi? Ana! Messi, uu, uu, şuna bak be. Ronaldo pas verdi Messi. Üf. Of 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 of. Yakıyorsunuz baba. Ronaldo, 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 Ronaldo pasını vermesin. Ya vermesin ya. Ya Allah belanı versin. Buraya kaçıp. Abi maç bitti, maç bitti, maç bitti. En iyi kim? Biz, biz. En iyi kim? Bu arada bizim, ben kendi sahamı da göstereyim. Arkadaşlar. Sahamız bu arada efsane. Efsane. En iyi saha. Bak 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 bak. Bunlar da var ama bunları almadık. Bunlar ucuz abi. Bize ucuz geliyor ya. Tamam arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın ve mutlu kalın ve bay bay.